Bağlar Belediyespor Futbolda galibiyetleri seriye taktı. Bölgesel Amatör Futbol Ligi, B A L, birinci Bölge ikinci Grupta mücadele eden Bağlar Belediyespor, ikinci hafta karşılaşmasında Seyrantepe tesislerinde ağırladığı Kızıltepe Sportif Faaliyetleri iki bir mağlup ederek ikinci sınavından da üç puanla ayrılarak puanını altıya çıkardı. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu ve eşi Dürdane Beyoğlu'nun da izlediği maçta Bağlar temsilcisinin gollerini Mustafa Öner ve Oktay Özen kaydetti. Bağlar Belediyespor Futbol Takımı üçüncü hafta maçında on dört Kasım Pazar günü deplasmanda bin dokuz yüz elli beş Batman Belediyespor ile karşı karşıya gelecek. O arada Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, spor faaliyetlerine destek vermeye devam ediyor. Başkan Beyoğlu, ikinci Lig'de yer alan Bağlar Belediyespor Kadın Voleybol takımının üç sıfır yenildiği Batman Belediyespor maçının bir bölümünü de yine eşi Dürdane Beyoğlu ile beraber takip etti.